Doğuş'u seviyorum çünkü çok değerli hocalarımıza ev sahipliği yapıyor.
Doğuş'u seviyorum çünkü çok merkezi ve evime yakın.
Doğuş'u seviyoruz çünkü sporcularına değer veriyor.
Doğuş'u seviyorum çünkü çok güzel etkinlikler yapıyoruz.
Doğuş'u seviyorum çünkü burada kendimi özgür hissediyorum.
Doğuş Üniversitesi çok seviyorum çünkü evrensel.
Doğuş'u seviyorum çünkü burada arkadaşlık çok güzel.
Doğuş'u seviyorum çünkü Doğuş'tan sporcuyum.
I love Doğuş because Doğuş is in Istanbul.
Doğuş Üniversiteyi seviyorum çünkü iyi bir üniversitedir.
Doğuş'u seviyorum çünkü futbol takımı çok başarılı ve ben orada oynuyorum.
Doğuş'u seviyorum çünkü çok eğlenceli bir kampüs.
Doğuş seviyorum çünkü eğitim daha iyi.
Doğuş Üniversitesi'ni seviyorum çünkü çok dinamik bir üniversite.
Doğuş'u seviyoruz çünkü spor takımındayız.
Doğuş'u seviyorum çünkü eğitimde fark yaratıyor.
Doğuş'u seviyorum çünkü burada bir aile gibiyiz.